Arkadaşlar şimdi yeni mantar buldum. Oralarda varsa oradan da bakalım. Gördüğünüz katran mantarının birinci sınıf kalitesi bu. Böyle hafif yoluyorum. Dağlarda. Evet. Çekeceğim. Bir de şurada var. İkisini bir çekelim. Bak gördüğün gibi mantarı tamamen sökeceğim şimdi. Evet. Tamam, bak bakalım. Evet. on numara mantar. Evet, şöyle koyalım. Şunu da çıkarak. Evet, alıyoruz. Bunu da aldık. Evet. Bunlar birinci, birinci sınıf. Şurası kapalı olduğu için birinci sınıf mantar olarak geçiyor satışlarda. Katran mantarının en iyisi bu. Yani on numara harika bir şey bulduk. Devam ediyoruz aramaya. Şimdilik yüce dağların başındayız. Gördüğünüz gibi.